Birçoğumuz belki genç yaşlarda bunu kendimize sormamış, hatta pek önemsememiş bile olabiliriz. Fakat yaşımız ilerledikçe yüzümüzde olan bir takım değişimler ve görünür hale gelen çizgiler ile birlikte bazı sorgular zihnimizde artık dolaşmaya başlar. Cildimiz genç ve diriyken aklımıza gelmeyen ya da çok az kişinin aklına gelen yaşlanma neden oluyor sorgusu artık özellikle yüz kısmımızda yaşanan değişimle birlikte birey bu durumu çok daha fazla zihninde sorgulamaya başlar duruma gelebiliyor. Zihin aşamasında bu döneme girildiğinde ise işte o zaman özellikle yüz kısmımızda olan yaşlanma etki ve belirtileri çok daha fazla gözümüzde büyür. Çünkü günümüzde estetik görünüş ve hoş görünme beden sağlığından bir adım daha ön planda. Aslında buna maalesef diyerek söze devam etmek istiyorum. Çünkü beden sağlığı kesinlikle yüz ve estetik sağlığından bile daha önemli. Günümüzde sosyal medyada video olsun ya da fotoğraf çekimi ve paylaşım o kadar yaygın ki bunun sonucunda da ister istemez birçoğumuzda daha zarif ve hoş görünme isteği üst seviyelere çıktı. Bu da estetik görünmeyi beden sağlığından bir basamak daha ön plana çıkarmış gibi duruyor. Peki gelin neden yaşlanırız? Bunu biraz teknik olarak açıklamaya çalışayım. İnsan vücudunda hücrelerin bölünerek yeni hücre oluşturabilmelerinin sayısı sınırlıdır ve sonuna kadar bölünebilen tek hücre ise kanser hücresidir. Dolayısıyla kanserin sırrının çözülmesi insanın yaşlanma olgusuna da ışık tutacaktır. Yaşlanmak doğal bir süreç ve ortalama insan ömrünün 75 yıl olduğu iddia edilmekte. Bilim ise bu süreyi uzatmak için elinden geleni yapmaya çalışıyor. Yapılan çalışmalarla beslenme düzeni ve beslenme tarzının yaşlanma sağ kalım üzerinde birincil ve en önemli role sahip olduğu gösterilmiştir. Doğum, büyüme, yaş alma ve ölümün birbirini izlediği bu doğal süreçte yaşlanmaya dair bir takım çeşitli teoriler var. Bu teorilerden en kabul göreni bedende gerçekleşen reaksiyonlardan ortaya çıkan atık ürünlerin vücudumuzda birikmesidir. Yaşamak için gerekli ve temel enerjimizi karşılamak için gerçekleşen reaksiyonların sonucunda vücutta asit atıkları oluşuyor. Bu atıklar idrar, dışkı, ter veya nefes yoluyla vücudumuzdan dışarıya atılıyor. Ancak oluşan asidik atıkların tamamından kurtulamayız. Ve tabii yıllar geçtikçe bu atıklar birikiyor. Aslında ara bir özet yapacak olursak yaşlanma, bağ dokuda asit metabolitlerin birikmesinin bir sonucudur diyebiliriz.